Evet, yine notlarımızdan okumaya başlayalım ekonomi. Ee, dışarıda bugün Londra'da swap faiz oranı yüzde yüzün üzerindeydi. T L'nin swap faiz oranı. Bu tabi T C M ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın e, bankaları içeri ve dışarı T L vermeyin diye bankalara talimat vermesiyle veya baskı yapmasından oluşan bir sonuçtu. Yapmasının sonucu bu oluşmuştu. Londra'da birileri yine açığa satışta yakalandı tabi. Bu iyi mi kötü mü bunu zaman gösterecek. İçeride ise sadece şunu önce şunu söyleyeyim. Dolar geldiği yeri unutmaz. Siz de unutmayın diyeceğim. Yabancılar satıştaydı. Banka hisseleri satışta tabanda birikti. Bono'da hiç yabancı kalmadı gibi. Bono'da hareket ses seda yoktu. Borsada iki kez devre kesici uygulaması devreye girdi. Dövizde dolar yedi ellinin üzerinde falan hareket gördü ama sakinleşti. yedi ellide durdu. Aracı firmalar kredili mallarını, pozisyonlarını elden çıkarttılar. Bu aracı firmalar e, hisse senetlerini kredili verdikleri zaman müşterisine sormadan yüzde otuz beş galiba teminatta altına düştüğü zaman hemen şey yapıyorlar, satışa veriyorlar. Birileri ülkemizdeki bu yükselişten, yükseliş ve düşüşten çok kazandı. Bu bir gerçek. Çünkü bazı ekonomistler bir gün önceden Merkez Bankası'nın e, saat on ikiden sonra görevden alınacağından haberdar olduklarını ama ona rağmen piyasaların çok iyi olduğunu söylediler. Yani hiç hareket, yani çok vasat geçtiğini söylediler. Bir tedirginlik yaşamadığını söylediler. Şunu söyleyeceğim, yirmi altı Mart bekleyelim, önemli ama yirmi üç yirmi dört Mart da önemsiz değil. Şimdi yeni Merkez Bankası Başkanımız arkadaşlar faize karşı galiba ama ben bir şey anlatmak istiyorum. Üreten bir ülke değilsek eğer, düşük faiz tüketimi öne çeker ve yükseltir. Eğer aramal ithal eden bir ülkeysek ne olur? Bu sefer ithalatımız artacak, cari açığımız artacak. Dolayısıyla dolara ihtiyacımızdan dolayı, yani döviz, dövizi ben dolar olarak düşünüyorum, doları artacak. Dolar ihtiyacımız ve dolar kuru artacak. Onun için düşük faiz çok cazip değildir. Yüksek faizde ise tüketim düşecek. Çünkü aramalı ithal eden bir ülke olduğumuzdan dolayı ithalatımız azalacak. Dolayısıyla cari açığımız azalacak. Dolara e, o kadar fazla ihtiyaç olmayacak, talep olmayacak diye umuyorum, bekliyorum sanıyorum daha doğrusu. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Önümüz biraz sıkıntılı, şöyle sıkıntılı. Kamu özel sektör on iki ayda yüz seksen milyar dolar ödememiz var. on iki ayda yüz seksen milyar dolar ödeyeceğiz.
Bunun yaklaşık otuz milyar doları cari açığımız, yaklaşık kırk milyar doları, yani bunun, bunun üzerine pardon, bunun üzerine otuz milyar dolar cari açık ödeyeceğiz. Kapatmamız gerekiyor. kırk milyar dolar Merkez Bankası eksi rezervini kapatmamız lazım. Yani yaklaşık iki yüz elli milyar dolar civarında bir ödememiz var. Onun için biraz daha dikkatli olmalıyız. Elinizdeki değerlerinizi kolay kolay satmayın. Onu da söyle, uyarmak istiyorum, söylemek istiyorum. Teşekkürler, saygılar.